Sadece daha iyi hizmet değil, daha konforlu hizmetin, daha güvenli hizmetin de sunulması tarafındayız. Görmüş olduğunuz bu yapı modern mimarisiyle, yolcu konforunu önceleyen tasarımıyla ve yenilenen hizmet alanlarıyla birlikte gerçekten son derece önemli ve Bursalılara yakışır bir hale getirilmiştir. İnanıyorum ki bir süre sonra cruise gemileri buraya gelecek ve Bursa uluslararası deniz taşımacılığında da önemli bir misyonu da üstlenmiş olacak. Bunu bekliyoruz ve heyecanla da bunu takip ediyoruz. Bursa'mızın denizle olan bağını ulaşım yoluyla da daha güçlü hale getirerek artık Bursa'ya sadece karayoluyla değil, deniz yoluyla da çok kısa sürede ulaşmak da mümkün olacaktır.